Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda yapay zeka nedir ve yapay zeka programlarından bahsedeceğim. Videomuza geçelim. Öncelikle yapay zeka bir makinenin bilgi işlemek için beynimizi taklit etme kabiliyetidir. Bunu ne diyecek olursanız, karar verme modellerinin temelini oluşturan örüntüleri belirlemek için geniş veri setlerini analiz eden algoritmalardan ve kurallardan yararlanır. Yapay zeka tek bir teknoloji değildir. Makinelerin zekasını geliştirmek ve birlikte çalışan çeşitli teknoloji ve metotlardan oluşur arkadaşlar. Yapay zekayı işletme süreçlerinize ve iş akışlarınıza entegre ederken bu bileşenleri anlamak, yapay zekadan daha etkili şekilde yararlanmaya yardımcı olur. Gelelim yapay zekanın temel bileşenlerine. Toplamda 6 bileşenden oluşuyor. Bilişsel hesaplama, makine öğrenimi, derin öğrenme, görüntü işleme, sinir ağları, doğal dil işleme. Bir de OpenAI diye bir şirket var. OpenAI 2015 yılında Elon Musk ve Sam Altman tarafından kurulan bir yapay zeka araştırma şirketidir. Misyonu yapay genel zekanın genellikle insanlardan daha akıllı olan yapay zeka sistemlerinin tüm insanlığa fayda sağlaması sağlamaktır. Gelelim en iyi 10 yapay zeka uygulamasına. Kişi ve kurumlar için en iyi yapay zeka uygulamaları. Birincisi ChatGPT arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Haftalık 100 milyon kullanıcıya sahip ChatGPT. ABD merkezli bir şirket. Doğal dil işlemeden NLP yararlanarak tıpkı gerçek bir insan gibi yanıtlar verebiliyor. Ücretsiz sürüm ChatGPT 3.5 ve abonelik sistemiyle ücretlendirilen ChatGPT 4 olmak üzere iki farklı versiyonu bulunan ChatGPT aralarında Türkçe de dahil olmak üzere pek çok dilde hizmet veriyor. İkincisi DALL-E 2. Tıpkı ChatGPT gibi OpenAI'nin bir diğer yapay zeka uygulaması olan DALL-E 2 yazılı istemleri resme çeviriyor. Yani bu da bir şey yazıyorsunuz, onu resme çeviriyor arkadaşlar. O çeşit bir program. Gelelim üçüncüye. Bing Chat. Bu programda Microsoft tarafından geliştirilmiş. Bing arama motoruna eklenen bir yapay zeka sohbet robotu olarak tanımlanmış. Yakın zaman önce Microsoft ve OpenAI arasında yapılan anlaşma ile Bing Chat OpenAI'nin yapay zeka çözümü olan GPT-4'ü kullanıyor. Pek çok benzerinden farklı olarak tamamen ücretsiz yayınlanmış arkadaşlar. Gelelim dördüncü programa. Synthesia diye okunuyor herhalde. Yapay zekayı kullanarak video oluşturmaya yarıyor bu program. Synthesia 65'i aşkın dil seçeneği sunuyor.
70 farklı seçenek arasında bir sunucu avatar belirledikten sonra sunucunun söyleyeceklerini metin olarak yazarak video oluşturmanın mümkün olduğu Synthesia'da arka plan görsellerini değiştirmek ve videoya müzik eklemek gibi seçenekler de bulunuyor. Ücretli bir uygulama olan Synthesia geniş medya kütüphanesini ücretsiz olarak sunuyormuş arkadaşlar. ImageBind, Meta tarafından geliştirilen ve kısa zaman önce açık kaynaklı görsel hale getirilen ImageBind, metin, görsel, video ve seslere ek olarak derinlik değerleri, ısı ve hareket gibi verileri birbiriyle ilişkilendirebiliyor. Bu 5. yapay zeka programıydı yine ImageBind. 6.ya geçelim. Murf. Çok yönlü bir ses oluşturma yapay zekası olan Murf, son derece gerçekçi seslendirmeler yapılmasını mümkün kılıyor arkadaşlar. Bu da seslendirme yapay zeka programı. 7. yapay zeka programımıza gelelim. Pictory. Kullanıcıların yazılı metinlerinin ilgi çekici videolara dönüştürmesini sağlayan Pictory, profesyonel video montaj bilgisi gerektirmemesiyle dikkat çekiyor arkadaşlar. İçerinde bulunan birçok geniş medya arşivi, ses kitaplığı ve müziklerle videoları zenginleştirmeyi sağlıyor. Şimdilik İngilizceymiş sadece. Gelelim 8. programımıza. HitPaw AI Photo Enhancer. HitPaw yapay zekayı kullanarak görsellerin kalite ve çözünürlüğünü arttırmayı mümkün kılıyor. Bir fotoğraf koyuyorsun sistem arkadaşlar. O fotoğrafı alıyor, daha da güzel bir hale getiriyor. Kullanıcılar fotoğrafları kolayca profesyonel hale getirme imkanı tanıyor. HitPaw görüntüyü büyütme, flu alanları keskinleştirme ve arka planı silme gibi görevleri kolayca yerine getiriyormuş. Ücretli bir uygulamaymış. Türkçe arayüz desteği de sunuyormuş. Geçelim 9. programımıza. Jasper AI. Gelişmiş metin yazma becerisiyle içerik üreticilerine destek veren Jasper AI 50'den fazla metin şablonu sunuyor. Aralarında Türkçe de dahil olmak üzere 25'ten fazla dil destekliyormuş. Jasper AI yazı yazmanın yanında çizim de yapabiliyor. 3 temel ödeme planına sahipmiş. Jasper'ın ücretsiz bir sürümü bulunmuyor arkadaşlar. Geçelim 10. programımıza. Fireflies.ai. Çalışanlar için son derece yetenekli bir toplantı asistanı olma özelliğini taşıyan Fireflies.ai doğal dil işlemeden yararlanarak toplantıları otomatik olarak kaydediyor ve yazılı not haline getiriyor. Ayrıca Zoom gibi web kaynaklı video konferans yazılımları ile entegre çalışan Fireflies.ai yüklenen ses dosyalarını da yazılı metne dönüştürebiliyor. Fireflies.ai toplantıları ana hatlarına göre özetleme imkanı da sunuyor. Ücretli bir programmış. Türkçe desteği de bulunuyormuş arkadaşlar bu programın. Yani iş hayatında bir çalışansanız bu programı satın alarak kullanabilirsiniz. Sizin işinize çok ciddi anlamda size çok işe yarar arkadaşlar bu program. Videomuz buraya kadar da. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.